Evet, herkese yeni videodan merhabalar. Şu anda Kocaeli, Kandıra, Karlı Mahallesi'nde bulunan e, tek katlı ikiz villamızın proje alanındayız. Bugün Gencer arkadaşımız var yanımda. Onunla beraber burada daha önce yaptığımız taş istinatlara dahil olan bir taş istinat projemiz olacak. Ee, daha önce ön tarafta taş e, istinat duvarları yapmıştık. Şimdi de arka tarafta kademeli olan bir taş istinat projesi yapılacak. Ama biraz karışık olduğu için e, bu konuda Gencer'le birlikte bu projeyi e, yöneteceğiz. Arkadaki gördüğünüz iki villamızın daha öncesindeki proje detaylarını sizinle paylaşmıştım. Onları diğer videolardan izleyebilirsiniz. Dediğim gibi bu videoyu Gencer arkadaşımla birlikte çekeceğiz. Şimdi sözü Gencer'e vereyim.
Arkadaşlar merhaba, Gencer Karalar ben. Daha önceki videolarda zaten Suat'la beraber video çekmiştik. Orada muhtemelen hatırlarsınız. Bugünkü videonun amacı ve konusu şu. Karmaşık ve komplike yapıdaki istinat duvarları nasıl düzgün bir şekilde ve az bir maliyetle nasıl ortaya çıkartabiliriz? Bu gibi durumlardan size bahsedeceğiz. Açıkçası şu an ben direkt Suat sözü sana vereyim. Projenin sahibi kendisi olduğu için ve aynı zamanda ciddi anlamda kaliteli projeler, imalat aşamasından tutun yani proje aşamasına kadar her şeyi dört dörtlük yapan bir arkadaşımız. Ben direkt sözü ona bırakıyorum şu an.
Evet arkadaşlar, istinat dediğim gibi çok zor e, ve projelendirilmesinin iyi yapılması gerekiyor. Çünkü başlangıçta herhangi bir proje olmadan başlanılan istinat duvarları daha sonra değiştirilemiyor ve maalesef ki kullanım alanı da oluşmuyor. O yüzden biz de burada başlangıçta Gencer arkadaşımla birlikte projemizi tasarlayacağız ve daha sonrasında uygulamaya başlayacağız. Burada tabii kademeli bir istinat projesi olacağından dolayı gerçekten projelendirilmesinin titizlikle yapılması gerekiyor. Kodların düzgün tutulması gerekiyor. Biz de Nivo ile birlikte olabildiğince kodları düzgün almaya çalıştık. Ve bundan sonraki süreçte de görselleştirme çalışmalarımızı yapıp buna göre istinat alanlarımız belirlenecek ve uygulamada daha rahat bir inşaat sürecinin geçmesi için proje bize bu konuda yardımcı olacak arkadaşlar. Burada alt tarafta istinat duvarımızı, ilk istinat duvarımızı beş metre çektik. Yani birinci evimizin olduğu yer burası, ikinci ev burası. Daha sonrasında beş metre bir mesafe çektik. Ardından burası eğimli bir yüzey oluşacak. Ee, daha sonrasında burada düzgün bir alan oluşturulacak. Ve buraya da bir ikinci istinat gelecek. Yani bir ve iki istinat gelecek. Buraya ise sadece buradaki düzeltme amacıyla bir istinat yapılacak. Yaklaşık yüksekliği ne kadardı Gencer bu ortadakinin?
Ortadaki, yani en üsttekinden bahsedelim önce istersen.
Tamam.
En üstteki üç metre olacak. Yanları, iki yan tarafı bir metre olacak. Alt kısım üç metre. Bir de orta eksenimiz, yani e, kısacası şev, yani eğimli kısımla düz alanı birbirine bağlayan kısım ise e, elli santim olacak şekilde ayarlanacak.
Anladım. Peki Gencer, e, merdiven basamağını nereye düşünüyoruz?
Biz merdiven basamaklarını iki alanda ortak kullanacağı şekilde, yani kısacası iki dairenin de, daha doğrusu iki evin de ortak bir şekilde kullanacağı şekilde ayarlamayı düşünüyoruz. Yani tam orta merkezde hem maliyet konusunda hem de daha düzgün bir şekilde e, tasarım olarak da güzel bir e, proje çıkacağına eminim ben. Yanlara vermeye kalkışırsak bu sefer e, daha da komplike olmaya başlar. O sebepten ötürü orta eksen daha makul.
Tamam. Peki merdivenin genişliğini nasıl düşünüyorsun ve merdiven nereye kadar devam edecek, yukarı kadar?
İki aile kullanacağı için e, şimdi şöyle, yani daha doğrusu iki daire bu kullanım alanı kullanacağı için öncelikle iki metre genişliğinde bir merdiven basamağı düşünüyoruz. Tabii bizim rıhtımlar, yani daha doğrusu rıhtlar on yedi santim olacak şekilde gelecek. Şu orta merkezde biz bir sahanlık yapacağız. Yaklaşık bir bir buçuk metre genişliğinde bir sahanlık. Ondan sonra tekrar eğimli yerden devam edip, yani basamaklar devam edip düz kısma bağlanacak.
Anladım. Tamam. Ee, dediğim gibi, dediğimiz gibi o zaman Gencer, proje istinat duvarları, iki adet istinat, istinat duvarı ve yan tarafta duvarlar ve orta eksende de bu şekilde üst istinat ve alt istinata paralel olacak bir duvar yapılacak. Ee, üstteki arazimiz burası bu şekilde düzlenecek. Burası da şevli olacak. Ee, tamam Gencer. Ee, hı hı.
Bir de şöyle bir şey Suat. Tabii bu e, istinat duvarın tasarımı yapılırken de özellikle manzara konusunda bunu atlamamak gerekir. Örneğin burada durduğumuz zaman çok rahat bir şekilde düz alan, yani çok iyi bir şekilde manzara önümüzde.
Anladım. Evet, e, biz aslında başlangıçta projelendirirken Gencer, seninle birlikte hatta acaba burayı da mı bir, e, düz bir kademe yapsak diye düşündük.
Evet.
Ama oraya indiğimiz zaman yapıların önümüzü kestiğini gördük. Bu yüzden de oraya yaptığımızda olur, öyle yapalım.
İstersen bir inelim bakalım. Şimdi önce şöyle buradan gösterelim. Zaten çok rahat bir şekilde manzara ortaya çıkıyor.
Evet.
Bir de aşağı indiğimiz zaman
Şu anda gerçekten de buradan bakıldığı zaman e, manzara tamamen kapalı ve yapılmasının herhangi bir avantajı ve faydası yok. Dediğin gibi. E, buradaki ikiz villa projemizde kaba inşaatla alakalı e, şu ana kadar olabildiğince bir yol kat ettik. Bundan sonra da e, çalışmalarımız şu an devam ediyor ince işlerle alakalı. Tabii buradaki tüm süreci sizlere olabildiğince aktarmaya çalışıyorum. Yine buradaki şu andan sonra gelecek e, çalışmaları da sizlere aktaracağım mutlaka. E, Gencer arkadaşım bugün benimle birlikteydi. Gerçekten harika bir proje e, ortaya çıkardık. Daha öncesinde e, Gölcük projemizde yine beraberdik. E, orada şu anda kaba inşaatımız devam ediyor.
Harita ve inşaatla alakalı başlangıçta bir video çekmiştik. Şimdi de bu proje Gencer, bu projede Gencer'le birlikteyiz. Dediğim gibi Gencer arkadaşımızla gerçekten çok güzel projeler elde ediyoruz. Kendisine çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Gencer.
Ben teşekkür ederim.
Sözü ona veriyorum arkadaşlar.
Şimdi şöyle, açıkçası ben buraya geldiğim zaman hem proje konusunda hem de yapım, imalat aşamasında hayretler içerisinde kaldım. Çok kaliteli bir şekilde düşünülmüş, özellikle mühendislik dehası kullanılmış bir yapı ve aynı şekilde istinat duvarları. Hatta espri icabında Suat'a şey diyorum ben, son bükücü istinat duvar e, gerçekten.
<laughs> Allah razı olsun.
Aynen. Bu konuda gerçekten tecrübeli.
Teşekkür ederim.
O yüzden ona şunu diyorum her zaman. Son istinat bükücü Suat diye. Çünkü gerçekten hani istinat duvarı yapılırken her şeyi düşünmüş.
Teşekkür ederim.
Örneğin diyelim ki yarın bir gün ciddi anlamda yukarı doğru bir sel geldi. Barbakanlar hepsi düşünülmüş bir vaziyette. Ya da yarın bugün diyelim ki burayı bir aydınlatma yaptın. Aynı şekilde elektrik tesisatına kadar her şey düşünülmüş. Onu bıraktım. Yani bu duvar yapılırken bile bazı ustalar belki de bunu düz yapar. Yalnız ama Suat tamamen eğimli bir şekilde duvarını aşağı indirmiş. Çünkü hem indirirken gelen yükü azaltmış hem de duvarın üzerine binen yükü ciddi anlamda azaltmış. Ee, gerçekten hayran kaldım kendisine. Çünkü sadece bu şey usta emeği değil, bu tamamen mühendislik e, dehasıyla düşünülmüş şeyler. Kendisini tebrik ediyorum bu konuda. Benim de diyeceklerim bu kadar. Sözü Suat'a bırakıyorum ben.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Gencer çok teşekkür ederim sana. Yunus Emre sana da çok teşekkür ederim. Kamera arkasında Yunus Emre şu anda. Gencer'in dediği gibi gerçekten olabildiğince düzgün bir iş çıkarmaya çalıştık. İnşallah düzgün bir projeyle sonuçlandırıp buradaki ev sahiplerine teslim edeceğiz evlerimizi. Gencer'le birlikte ilerleyen süreçte çok fazla video çekmeyi planlıyoruz. Umarım birlikte çok güzel videolar çekeriz Gencer'le.
Seninle çalışmak zaten gerçekten mükemmel bir şey.
Teşekkür ederim. Senle de aynı şekilde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Evet.